Çocuklarda vücut ısısının koruma mekanizmalarının bozulmasıyla, özellikle yaz aylarında ısısının ve sıcaklığın artmasıyla ortaya çıkan, öncelikle ateşin yükseldiği, hızlı nefes alıp vermenin ortaya çıktığı, bulantı kusmanın, karın ağrısının olduğu semptomlarla seyreden bir durumdur. Yaz aylarında güneş çarpmasını engellemek için almamız gereken basit önlemler mevcuttur. Öncelikle ışığın, güneş ışığının çok dik geldiği saatlerde sıcak ortamlarda bulunmamak, yani saat on ile on beş arasında dışarıda bulunmamak gereklidir. Bu saatler arasında daha serin ortamlar tercih edilmesi önemlidir. Ayrıca çocuğun giydirilmesinde bazı yapacak olduğumuz önlemlerde özellikle de ayak ve kollarını koruyacak, sık başını örtecek genişlikte ve güneş ışınlarını engelleyecek geniş yuvarlak fötr şapkalar kullanılması, ultraviyole ışınlarını engellemek için de gözlüklerin kullanılması önemlidir. Ayrıca güneş ışınlarını korumak için eğer güneşli ortamda bulunmamız gerekiyorsa da ultraviyole ışınlarını engelleyecek faktör on beş ve üzerindeki güneş kremleri mevcuttur. Bu güneş kremlerinin kullanılmasındaki önemli özelliklerden bir tanesi her yedi sekiz saatte bir tekrar sürülmesi gerekmekte. Ayrıca havuz ya da denize girildikten sonra vücudun kurulanmasıyla tekrar tekrar sürülmesi gerekmektedir. Bu önlemleri almamız özellikle de güneş çarpması gibi ciddi hayatı tehdit eden sorunların önlenmesi için çok önemlidir.